Bu akşam Kızıklı'dayız. Güvercin mezatı var. İçeride çok güzel bir ortam var. Sizlere göstermek istiyoruz.
Sat. Tım.
Evet, güvercin sahibi öncelikle bir fiyat biçiyor. O fiyata gelen bir teklif olursa da satış gerçekleşiyor burada.
Var mı bu tepelilere böyle fiyat veren? Al uçur diyor. yüz lira geldi. yüz geldi beyler.
Görüyorsunuz şu anda teklifler geliyor.
yüz geldi. yüz geldi. yüz on. Beyler var mıdır? iki bin, üç bin geldi be. üç bin geldi, üç bin. üç bin. Abi en son üç buçuk olur diyor. Var mı? üç lira geldi. Her şeyine ayar veriliyor. Var mı? Değerini bulmadı abi.
Yok abi, çık abi. Al.
Değerini bulmadı abi. Mal sahibi en son üç buçuk dedi.
Bunlar mı koyuyoruz abi? Al Mehmet abi.
Beyler bir gözü gene çakır. Kanar sekseni geldi. doksan geldi. Güzel bir erkek yüz geldi. yüz noktalı erkek mal sahibi uçarsa döner diyor. Var mı bu erkeğe fiyat veren böyle güzel erkeğe? beş yüz geldi tek kalemde beyler. Tek kalemde beş yüz lira geldi. Beyler her cumartesi akşamı Kızıklı'da sizi bekliyorum. Ben namı değer Kep Mehmet. İhaleci. Evet beyler. beş yüzü geldi beyler, beş yüzü. beş yüzü geldi.
Yanımızda Kemal abi var.
yüz on geldi.
Kemal abi, sen bu işe kaç yıldır gönül veriyorsun?
yüz yirmi geldi. yüz otuz, yüz kırk, yüz elli.
Vallahi ben bu işe on üç yaşından beri gönül veriyorum. Burası e, Burhaniye Kızıklı Güvercin Sevenler Derneği.
Kaldığı yerde gidiyor üç yüz.
Bu akşam ihaleye geldik.
Yok mu arttırım?
Namazdan sonra namazımızı kıldık.
Yok mu arttırım?
E, ihaleye geldik. İhalede işte güvercin alıyoruz. İşimize yarayan güvercinleri alıyoruz.
Al abi Kanarya dişi.
Güzel güvercinleri. E, tabii cebimizde ne kadar para varsa ona göre güvercin alıyoruz.
Peki senin aradığın kriter ne abi?
Benim aradığım kriter genellikle e, Burhaniye'de Edremit, Tönek ve e, Sarıboyun, e, Kanarya, e, taklacı.
Beyler var mı bu tepeliye fiyat veren?
E, olmazsa olmazım benim taklacı. E, ama tabii e, Burhaniye'de yaşadığım için tabii e, dönek güvercinleri de alıyoruz.
Beyler var mı
İşte e, gördüğünüz gibi e, güvercinler.
tepeliye böyle fiyat veren? Ben uçuracağım diyen var mı?
Bunlara e, Kanarya derler. Burhaniye dönek kuşları, Edremit, Burhaniye dönek kuşları, Kanarya dönekleri. Bu kuşun evet tabii.
Sevebilir miyiz?
Bu kuşun fiyatı bin lira. Gördüğünüz gibi bu kuşun fiyatı bin lira.
Beyler bir takım taklacı mal sahibi seferli diyor.
Tabii biz bin liraya e, bakmıyoruz. Kuşun güzelliğine bakıyoruz.
Var mı bu seferlere böyle fiyat veren?
Sevdiğimiz için para bizim için önemli değil.
iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz altmış, sat, tım. Al abi iki yüz altmış. yüz, mal sahibi. Kaldığı yerde gidiyor. Sat.
Tıp. Al abi seksen.
Yanımızda kuş camiasının efsanelerinden Saraç abi var. Siz neler söylemek istersiniz?
Küçüklükten beri güvercin sevdamız var. Ee, memleketimizin de kuşları Balıkesir'in kuşlarından üremedir. Güzeldirler. Kelebek kuşun en iyileri, en sadıkları bizim Burhaniye'mizde yetişmektedir. Edremit'tedir. Balıkesir'de, Balıkesir'in kendi e, sakallı kara kuyrukları, eski karaboyun kara kuyrukları, mor boyun mor kuyrukları vardı. Şimdi insanlar onları değiştirdiler. Bizim Edremit'te de sarı kanarya, biz onlara e, süt beyaz enseli, tepeli veya kabak olarak, Burhaniye'nin kuşları renk olarak böyle belirli bir renkleri yok sayıda dönüş olarak diğer yerlerden iyidir, daha sadıktırlar. Fakat o nesiller de kalmadı. E, şimdi insanlar böyle daha güzelini yetiştirme özendiler. Hele şu yaklaşık yirmi seneden beri bizlerde de öyle o tür kuşlardan var ama e, bizim yerlerimiz muhafazalı olmadığından eski kuşların neslinden benim şahsımda var. E, fakat etrafımda inşaatlar olduğundan uçuramıyoruz şu iki üç seneden beri. E, birkaç derneğimiz var. Edremit'te var dernek. Burhaniye'nin içerisinde var. Burhaniye'nin köyü veya şimdi artık köy kalmadı da mahallesi Kızıklı Köyü'nde bir dernek olmakta. İnsanlar fazla olan kuşlarını getirip satabiliyorlar. Ee, daha çeşit yemlerle, daha çeşit ilaçlarla e, biz eskiden bir iyi kuştan serbest bıraktığımız zaman üç tane falan yavru alıyorduk. Şimdi özenenler onlardan on üç on dört yavru alabiliyorlar sezonda. Fakat pahalı olduğu için uçurmuyorlar. Eski kuşçular daha çok uçuruyor. Ama bizim kuşçulara söyleyeceğimiz şu var. Kuşun dişisi tepeli olursa yavrular devamlı tepeli olma ihtimalleri daha çok. Kuş bakımlıyken kendisine benzetiyor. Biraz böyle ikinci, üçüncü yavrularda anne babalarına benzetiyor. Daha sonra daha çok yavru olursa ninelerine, dedelerine benzetiyor. Bizim kendi kuşlarımızdan her çeşit yavru alabilirsiniz ama özenli kuş alıp da bakanlarda iyi kuşlar, pahalı olan kuşlar var.
Saraç abi, ben iyi bir güvercin almak istiyorum. Sence ben iyi bir güvercini nasıl seçebilirim? Ne, hangi özellikleri önemli?
Şimdi şöyle söyleyelim.
Kelebek kuşun dönüşü önemlidir. Yani biz dönüş için kuş bakıyoruz. Biz eskiden yere düşen kuştan çok böyle uçmayan bir kuşu eş verdik. Orta dönen, istikrarlı olan kuşlar yetiştirmeye çalışırdık. Renk önemli değil, kanatlarının birbirine uymasını takip ederdik. Şimdi güzelliğine bakıyor kuşlar. Ben sana nasıl tavsiye edeyim ki, eğer göz güzelliği için almak istiyorsan böyle kara boyunlu, kırmızılı, kanaryalı, ensesi bütün üçgen gibi gelip sırtına da tepesine kadar, tepesi de ay gibi, dik olan değil de ay gibi biraz daha yüksek, gözleri çakır olanlar, gagaları beyaz olanlar, ayaklarının böyle yere değdiği zaman geniş olanlar, paçaları böyle kılınç paça dediğimiz geniş, ne çok yüksek ne çok alçak olup da söbek gibi deriz biz, uzun olanları almalı isterim. E, dişisi daha güzel olursa er, bütün mahlukatta erkekler güzeldir. Mesela koç güzeldir, boğa güzeldir. Kuşlarda da erkek güzeldir ama dişinden daha çok güzel yavru gelir. Yani ben sana dişisi güzel olan erkek biraz bozuk da olsa almanı tavsiye ederim. Onların verdiğini sülalesini takip eder. Az evvel söylemiştim ya. Bakımlıysa ikisi de gençse kendileri gibi verir. Daha sonraki yavrular biraz anneleri babaları gibi olur. Daha sonra biraz zayıflarsa dedeleri gibi olur. Hep aynısını vermez. Kimi bazı kuşlar da dokuz tane de bir güzel verir. Kimisi beş tane de beşini güzel, üçünü biraz eski.
Sizde pardon. Sizde kaç tane kuş var? Sizde kaç güvercin var?
Benim şu an bende yüz yirmi tane falan var. seksen tane falan da ama erken yavru aldık. Bir yirmi büyüyen bir yavru var.
Bu tür organizasyonlar buradan başka bir yerde yapılıyor mu? En yakın nerede yapılıyor?
Vallahi en yakın şimdi Burhaniye Geriş Mahallesi'nde yapılıyor. Ee, bu Kızıklı Köyü de Burhaniye'ye bağlı. Burada yapılıyor. Edremit'in içerisinde yapılıyor. Edremit'te. Ee, Balıkesir'in içerisinde yapılıyor.
Bugüne kadar gördüğünüz en pahalı güvercin hangisiydi? Kaç liraydı?
Vallahi şimdi bizim Burhaniye'de Kahveci Mehmet diye bir arkadaşımız var. Güzel paraya da kıymaz alır. on iki tane kuşu Edremit'e elli iki bin liraya sattığını duydum.